Belki de hayatınızın en keyifli anı tam olarak şu andadır. Bu insanlar kendi içsel bilişlerini dinlemişler. Annemizin, eşimizin, sevgilimizin, patronumuzun onaylarını almak için kendinizden vazgeçtiğiniz kaç tane yer var? Geçip giden uu, zamanları uu, bir yerlerde bulsam. Sizin de e, hayatınızda böyle dönüp arkaya baktığınızda ya o zaman aslında ne kadar da eğlenmiştik dediğiniz zamanlar var mı? Mesela böyle e, çocukluğunuza baktığınızda aslında ne kadar şenmişiz falan diyoruz ya. Ya da e, üniversite yıllarımıza baktığımızda. Çünkü beyin e, üzerinden zaman geçen o dilimleri iyi hatırlıyor. Yani kötüydü de iyi hatırlıyor değil. Oradaki olumsuzlukları, o anın sıkışmışlıklarını, o anın beklentilerini filan siliyor. Ve o andan size damıtılmış o anın keyfi ne varsa onları bırakıyor anı ve hatıra olarak. Dolayısıyla aslında mutluluk geriye dönük bir şekilde yaşanıyor. Çünkü beyin ancak bir şeyi başka bir şeyle kıyaslayarak e, oradaki hazzı öğrenebiliyor. Bu yüzden içinde bulunduğunuz anda eğer sizi sıkan, üzen herhangi bir şey varsa bilin ki onu bir süre sonra başka bir anıyla kıyaslayıp beyniniz ya o zaman aslında ne kadar da keyifliymiş, biz kıymetini bilememişiz, anlayamamışız gibi hatırlayacak. Ee, belki de hayatınızın en keyifli anı tam olarak şu andadır. Sizi rahatsız eden, üzen her şeyin ötesinde sadece o anda var olduğunuz için bile çok keyifli hatırlanacak bir sürü nedeniniz var e, içinde bulunduğunuz anda. Sadece biz o koşuşturmacanın ve zihnin bize odakladığı şeyi e, oraya hep başka bir hedefe ulaşmaya çalıştığımız için onun o anda keyfine ve hazzına varamıyoruz. Bu bakış açısıyla baktığımızda aslında yaşamın her anı birbirinden daha anlamlı ve de daha keyifli bir şeye dönüşüyor. Kendi hayatının lideri olmak konusunda bu aralar ben birazcık kafa yoruyorum. Ve ya kendi hayatının lideri nasıl olunur ya da nasıl olunmaz? Neler yapıyoruz da biz o kendi merkezimizde durmayı kaçırıyoruz?
Bunlar üzerinde düşünüyorum bu birkaç gündür. Ve bunu sizinle paylaşmak istedim. Kendi hayatının lideri olan insanlara şöyle bir dönüp baktığımda, yani bunlar ruhani liderler olabilir, dini liderler olabilir, diplomatik liderler olabilir. Onaylamak ya da onaylamamak değil konu. Ee, konu eleştirmek ya da başka bir bakış açısı değil. Sadece bu insanlar kendilerini gerçekleştirmek için ne yapmışlar? Bu insanlar kendi içsel bilişlerini dinlemişler. Kim onları takip ediyor, kim etmiyor umursamadan kendi içlerinde doğru bildikleri, kendi içlerinde yapmak üzere bu dünyaya geldiğini hissettikleri şeyleri yapmışlar. İyi olmuş, kötü olmuş, dünyaya belki bedeller ödetmişler, belki kendi hayatlarında bir sürü bedeller ödemişler. Ama sonuç olarak yekün çizgisi çekilip de o son haydi bakalım buraya kadardı denen ana gelindiğinde yapmak istedikleri şeylerin birçoğunu gerçekleştirmişler. Bir sürü başka insan yaşıyor. Niye herkes böyle olamıyor? Niye herkes kendi hayatının kahramanı olamıyor diye düşünüyorum ve bakıyorum ki bu insanlar daha çok başkalarını takip etmişler. Başkalarının doğru dediklerini yapmışlar. Başkaları adına yaşamış gibiler. Dolayısıyla kendi hayatımın lideri olmayı çok fazla önemsiyorum ben. Kendi hayatımda merkezimde durmak, kendi merkezimde durmak için aslında hiçbir şeye ihtiyacımız yok. Kendimizden başka. Çünkü her beden kendi içsel bilgeliğini biliyor. Yani e, bakın geriye dönük yaptığınız şeylere, e, bir şeyler yapmışsınız ve sonradan pişmanlıklar duymuşsunuz, keşkeler yaşamışsınız falan. O zamanları bir düşünün. Ne var? Hep mutlaka ve mutlaka başka birisinin size yap dediği şeyi yapmışsınızdır. Ee, yani içinizde bir şey aslında ondan çok da mutlu olmamıştır. Ee, içinizde bir ses, e, onun sonucunda aslında e, ne bileyim mesela evlenmişsinizdir ama o aslında yürümeyecek bir ilişki olduğunu iç, içinizde biliyorsunuzdur. Ya da birisine hayır demişsinizdir ama aslında o sizin ruh eşinizdir, onu biliyorsunuzdur. Ama koşullar vesaireler filan size hayır dedirtmiştir ve hep o bir içinizde ya aslında böyle olmalıydı diye biliyorsunuzdur. Bir iş kurmuşsunuzdur, bir şey yapmışsınızdır, bir yere gitmişsinizdir. Ama oraya gittiğinizde içinizden bir ses biliyorsunuzdur ki oraya gitmemeliydiniz. Ee, en başından beri o e, yapmaya karar verdiğiniz şeyde eğer içsel bilgeliğini dinlemiş olsaydınız sizin için bambaşka bir sürü olasılığın açılacağını aslında hepimiz içimizde bir yerlerde mutlaka ve mutlaka biliyoruz. Dolayısıyla kendi hayatının lideri olan insanlar o içsel biliş halini her zaman dinleyen insanlardır. Ee, ve bunun dışında da Kendi merkezinde, dışarıda ne kadar kaos olursa olsun, kendi merkezinde kalabilmiş, etkilenmezlik alanında kalabilmiş ve o içsel bilişini aslında birileriyle de çok da paylaşmamıştır. Neden? Çünkü birilerine mesela hayatınızda dönüştürmek istediğiniz insanlar var mı? Bu dönüştürmek istediğiniz insanların kaçına canhıraş bir şekilde anlattınız ki bu böyle olmaz, olmamalı, e, efendim bak şöyle olmalı, böyle olmalı, bak ben bu kadar kitap okudum, bu kadar eğitim aldım, bu kadar bilmem ne yaptım, gel kardeşim sen de bilinçlen, sen de şunu yap. Bu teknik bir alanda da olabilir, ruhsal bir alanda da olabilir, herhangi başka bir şey de olabilir. Her zaman elinizde patlamıştır. Çünkü orada ne var? Beklentimiz var. O insanın da biz gibi olmasını, o insanın da biz gibi düşünmesini, biz gibi haz almasını beklemişizdir. Ama öyle olmamıştır. Çünkü insanlar bir, dönüşmeye karar verdikleri zaman dönüşürler. İki, dönüşmeye hazır oldukları zaman dönüşürler. Üç, E, o insanlar eğer dönüşmeye hazırlarsa ve karar verdilerse e, bunun yolunu kendi yollarını yürüyerek bulacaklardır. Size gelip bir konuda e, bilgi almak istediklerinde bu demek değildir ki onu gerçekleştirecekler hayatlarında. Belki de sadece sizinle sosyalleşmek için o alanı kullanıyorlardır. E, dolayısıyla birinin dönüşmesi sizin ona anlattıklarınızdan ibaret olmadığı gibi birinin dönüşmesi sizin beklentiniz doğrultusunda ve hızında da hiçbir zaman gerçekleşmeyecektir. Aksine bu sizi kendi yolunuzdan alıkoymuştur. Çünkü siz kendi yolunuzu yürümek, kendi içsel dönüşümünüzü tamamlamak bir kenara bırakıp oturup ona çapalanmışsınızdır. Yani onu dönüştürmeye çalışmışsınızdır, onu da çekiştirmişsinizdir mesela sizin yolunuza gelmesi için. Bu sizi yavaşlatmıştır, sizi kendinize karşı öfkelendirmiştir. Her iki taraf içinde her zaman olumsuzlukla sonuçlanmıştır. E, bu yüzden hayatta yapacağımız tek bir gerçeklik var. Sadece kendi hayatımızın lideri olmak. Kendi hayatının lideri olmak için birinin sizi takip edip etmemesi, onaylayıp onaylamamasının zerre kadar önemi yok. Hatta e, kendi kahraman, hayatınızın kahramanıysanız e, ve kendi yolunuzu gerçekten yürüyorsanız birilerinin sizi takip edip etmediğine, onaylayıp onaylamadığına, eleştirip eleştirmediğini duymazsınız ve algılamazsınız bile. Eğer içinizde en ufacık bir şüphe varsa kendinizle ilgili ya da amacınız kendinizi gerçekleştirmek değil de sadece popülaritenizi arttırmaksa o zaman diğer her şey çok önemli bir hale gelir. Günümüzde mesela Instagram'da, şurada burada, sosyal medyada ne önemli? Takipçi kazanmak önemli. Takipçi kazanmak için insanlar bir sürü şey yapıyor. O insanlar gerçekten kendi yolunu mu yürüyor?
Gerçekten kendi hayat amacı popüler kültürse, popüler olmak üzere, popüler bir lider olmak üzere gelmişlerse okey. Ama e, buysa bile yine umurlarında değil. Yani amaçları takipçi kazanmak değil. Bu kendi hayatımızda böyle minicik, e, küçücük çevremizin içinde bile olsak, illa sosyal medya değil, E, o küçücük çevrenin içinde bile işte annemizin, eşimizin, sevgilimizin, patronumuzun onaylarını almak için kendinizden vazgeçtiğiniz kaç tane yer var? Bugün oturup bunu birazcık düşünün istiyorum. Bunun üzerinde birazcık kafa yorun. Çünkü bu sizin sonraki hayatınızda ivme kazanmanızı, daha mutlu bir hayat yaşamanız için olmazsa olmazlarınızdan bir tanesi olacak. Bu insanın üzerinde özellikle çalışması ve o ayağınıza bağlı çapaların iplerini birazcık kesmeniz lazım ki daha mutlu, daha hafif, daha keyif alan bir hale gelin. İçsel bilgeliğimizi nasıl keşfedeceğiz Esra dersen, İçsel bilgeliğimizi e, zaten bildiğini bilmeye gönüllü olmaktan başka bir şey değil içsel bilgelik. O senin doğduğun andan itibaren içinde bir yerlerde, kodlarında zaten e, var olan bir şey. E, dolayısıyla bunun için sadece o dışarıdaki çapaları kesmen, kendi içine, kendine güvenmen, kendine güvenini etkileyen bir takım faktörler varsa bunlar üzerine bir kere çalışman, kendi kendine çalışabilirsin, bir takım şeyler okuyabilirsin, kendini bu alanda geliştirebilirsin. Öncelikle kendinde bunu yapamamanı bir bahane olarak görmek yerine ben bunun ötesine nasıl geçerim üzerinde çalışabilirsin. Dolayısıyla şu dünyadaki bu ömür dediğimiz süreci tamamlayıncaya kadar daha büyük keyifle bu dünyadan alacağımız şeyleri öğrenerek, bir takım sorunlara takılmadan, sorunların sadece bizi güçlendirmek için önümüze konmuş bariyerler olduğunu ve onların üzerinden atlamamız için daha iyi kas gücüne sahip olmak, daha iyi zıplayabilmek, ötesine geçebilmek için orada var olduklarını, asla bizi engellemek, durdurmak için olmadıklarını kavradığımızda her şey çok daha kolay, çok daha mutlu ve çok daha keyifli olacaktır. Bugünkü çalışma konumuz kendi hayatımın lideri olmak için neye gereksinimim var? Öpüyorum ve kendi hayatınızda doyum içinde yaşadığınız bir ömür diliyorum. Bunun için neler mümkün?